Video çekmediğimiz zamanlarda ne yapıyoruz? Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Enes.
Ben Mertcan.
Haftanın oyun haberleriyle beraberiz tekrar. Bu haftada öne çıkan haberleri sizlerle paylaşacağız. E, yorumlarımızı da katacağız. İlk haberimiz kısa bir haber. Spelunky ikinin çıkış tarihi belli oldu. Buna göre oyun yirmi dokuz Eylül'de bizlerle olacak. Tamamen böyle random olarak seviyelerin oluşturduğu, her oyuna girdiğinizde tamamen rastgele bölümlerin oluşturulduğu ve bu yüzden sıkmayan bir oyundu. Sürekli keşif, işte madenlere giriyordunuz, keşif yapıyordunuz. İkinci oyunda da ilk oyundaki karakterin kızını oynayacağız ve ilk oyundan bazı karakterlerin geleceğine dair söylenenler var. Göreceğiz nasıl bir oyun olacağını. Eğer Spelunky'yi sevdiyseniz ikinci oyun yirmi dokuz Eylül'de Steam'de olacak. Bir diğer haberimiz ise Super Mario'dan. Mario markası otuz beşinci yılını kutlarken birçok yeni oyun duyurdu. Bunların arasında bizim dikkatimizi çeken de Super Mario Bros. otuz beş oldu. Peki bu isim nereden geliyor? Hem otuz beşinci yıla atıfta bulundular hem de otuz beş oyuncunun bir araya gelerek beraber Super Mario Bros. Oynayacakları bir Battle Royale oyunu hazırlıyorlar. Ee, bu konuda düşüncen ne mesela?
Görsellerini çok uzun paylaşmamışlar.
Hı hı.
Kısa bir oyun içi bir e, deneyimi paylaşmışlar ama çok eğlenceli gözüküyor.
Çok kısa bir video paylaştılar.
Herkes aynı anda e, bölümleri geçmeye çalışırken ayrıca birbirlerini de sabote etmeye çalışıyorlar.
Sabote etmeye çalışıyorlar. Onu farklı düşmanlar yolluyorlar bize. Bildiğiniz Super Mario Bros. Oynuyorlar ama aynı zamanda yandan, e, rakipleri de görüp onlara farklı düşmanlar göndererek onların ölmesini son hayatta kalan olmaya çalışıyor oyuncular. Bu evet, Tetris doksan dokuz.
Benzerini Tetris yapmıştı aslında.
Battle Royale burada far-, ilk defa hani uzun zamandır ben böyle farklı bir alanda kullanıldığını, bir yenilik getirildiğini gördüm Battle Royale'e. Bu açıdan da Super Mario otuz beş nasıl olacak? Ben de merak ediyorum ama oyun Switch oyunu olacak.
Evet, bizi bizim oynayabileceğimiz bir oyun olmayacak ama.
<laughs> Nintendo oyunu olacak. Aslında ya aslında Nintendo Switch benim çok, e, almak istediğim bir konsol olsa da hatta PlayStation'dan bile daha çok almak istiyor olabilirim Switch'i gerçekten. O tür platform oyunları benim çok hoşuma gider. Ama bakalım gelecekte belki ediniriz, bir Switch videosu da çekeriz. Witcher üçten de bir haberimiz daha var. Witcher üç PlayStation beş ve Xbox One Series X'e geliyor. Ancak güzel haber şu ki eğer oyuna sahipseniz bu platformlarda ücretsiz olarak oynayabileceksiniz.
Tabii P S dörtte ve
Evet, yani P S dörtte sahipseniz P S beşte, Xbox One'da sahipseniz Xbox Series X'te oyunu ücretsiz olarak oynayabileceksiniz.
Xbox'ta.
Yani geriye uyumlu olacak bir nevi. Ve bence C D Projekt Red bu hareketiyle saygı duyulası işler yapıyor. Zaten şöyle bir durum var C D Projekt Red için. Çok iyi oyunlar yapıyorlar zaten. Cyberpunk'ı bekliyoruz. Witcher oyunları her bir oyunda, e, üstüne koya koya ilerledi.
Evet.
Ama iyi oyun yapmalarının yanında kullanıcılar bu tür çok güzel hizmetler sunuyorlar ve oyuncu dostu davranıyorlar. Oyuncu odaklı davranıyorlar. E, sen ne düşünüyorsun C D Projekt Red'in bu hareketi hakkında?
Sadece bu hareketi değil, dediğim gibi oyuncu dostu davranıyorlar.
Hı hı.
Mesela Türkiye'ye özel Türkçe Çıkarmaları bile olabildiğince güzeldi.
Evet, olabildiğince yerelleştirme.
Ayrıca Witcher için bir de mobil oyun geliyor. E, C D Projekt ekibine bağlı Spokko ekibi bir mobil oyun geliştiriyor. Arttırılmış gerçekliğe dayanıyor bu oyun. E, elimize telefonumuzu alıp tıpkı Pokemon'da olduğu gibi yine etrafta gezip yaratık avlamaya devam edeceğiz gibi de gözüküyor.
Hmm. Aynen, Pokemon Go bunu kullanmıştı. Baş, biz de başlangıçta az yol kat etmedik Pokemon yakalamak için. Ee, ama sonradan söndü. Ama şöyle diyorlar şu anda.
Söndü.
E, oyun çok iyi diyorlar şu anki haline Pokemon Go'nun.
Evet.
O zaman bizim istediğimiz ya bu niye yok, bu niye yok dediğimiz özellikler şu an hepsi gelmiş diyorlar. Ama şu sorun şu ki hype söndükten sonra <laughs> geldi bu ona, ona, ona da.
Ayrıca Covid var.
Evet, Covid var artık, dışarı çıkmamız da şu dönemde zor.
<laughs>
Asıl konumuza gelecek olursak Witcher'ın bu oyununda bekliyoruz. Bakalım ne göreceğiz. Hani çok bağımlısı olacağımı sanmıyorum ama bir girip deneyebiliriz. Bir diğer haberimiz de Ratchet and Clank oyunundan. PlayStation beşe gelecek yeni Ratchet and Clank oyununu Sony fuarında görmüştük. Açıkçası fuarında en heybetli oyunu oydu. Biraz da hani şey sözü var ya, işte koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler. Onun gibi yani fuar çok şey geçtiği için, kısır, biraz kısır geçtiği için e, beklediğimiz teknolojileri göremediğimiz için yeni nesilde e, Ratchet and Clank oyunundaki görsellik etkiledi bizi. Yine de e, buna rağmen gerçekten de iyi gözüken bir oyun. Hani küçümsemeye de gerek yok oyunu. Bunun hakkında yeni bir haberimiz var. Yeni Ratchet and Clank oyunu Rift Apart dört K çözünürlükte otuz ve altmış F P S seçenekleriyle gelecek. Bu oyunun tabi asıl öne çıkan noktası şu: PlayStation beşin gücünü tam anlamıyla hani kullanabilmeyi amaçlıyor. Oyunda farklı boyutlara geçiş yapabileceğiz. Tek tuşla böyle farklı boyutlara geçiş yapacağız. Bunu normalde PlayStation dörde çıkarsalar bu farklı boyutlara geçiş yaparken yükleme ekranlarıyla karşılaşmak zorunda kalacağız. Ama PlayStation beşin S S D gücü sayesinde boyutu açıp direkt içine girebileceğiz ve hiçbir yükleme ekranı olmadan sanki bir yan sahneye geçiyormuş gibi, e, hiçbir sıkıntı olmadan oyunu oynayabileceğiz. Özellikle S S D, e, yönünden güçlü olduğunu iddia ediyor PlayStation beş. Biz de konsol gelince umarım görebiliriz diyeyim yani. Konsol oyuncuları değiliz ama belki, e, gelecekte ne getireceği belli olmaz. Belki de şey yapabiliriz, deneyim edebiliriz PlayStation beşi. Ratchet and Clank'i de ben açıkçası merakla bekliyorum. En azından izleyeceğim.
Bir diğer haberimiz de Doom'dan geliyor. Doom Eternal yeni bir, e, D L C çıkarıyor. Ancient Gods ve bu D L C ayrıca satın alınabilecek, yani oyuna sahip olmasanız da bu D L C'yi alıp oynayabileceksiniz bir oyun gibi. Bir Doom hayranısın. Bu oyun hakkında ne düşünüyorsun? Videolarını izledin mi?
Şöyle, şimdi Doom iki bin on altıyı oynadım. E, Doom Eternal'ı oynamadım ama Doom Eternal hakkında çok okudum. Çok merak ediyorum öncelikle oyunu Doom Eternal'ı. Doom iki bin on altı çok güzel bir oyundu gerçekten. Sürekli aksiyonun içinde olduğunuz, böyle metal müziklerle arkadan sizi besleyen, sürekli o, e, aksiyonun içine girmek istediğiniz, e, girdikçe daha fazlasını yapmak istediğiniz bir oyundu. E, yıllar sonra Doom'u çok güzel bir şekilde geri döndürdüler. E, Doom Eternal'la da bunun üstüne koydular. Hani bunu daha farklı nasıl yapabilirsiniz diye düşünsen artık aynı oynanışı koyarsın diye düşünürüm. Ama, e, onlar şey, id Software Bunun üstüne koyarak daha bir oyunla karşımıza çıktı Doom Eternal'la. Şimdi yeni bir D L C'si duyuruldu. Ancient Gods Part bir olarak geçiyor. Yani belli ki daha e, bu olay için yeni D L C'ler göreceğiz. Oyunda standalone olarak duyuruldu. Yani ayrı, Mertcan da dediği gibi ayrı olarak satın alıp oyuna sahip olmasanız bile oynayabileceksiniz. Çok güzel bir haber bence bu.
Bence de.
Yani fiyatı ne olacak şu an bilmiyorum. yirmi Ekim'de çıkacak bu D L C. Ben de merak ediyorum açıkçası. Videosunu izlediğimde hoşuma gitti. Beni yine gaza getirdi. Doom Eternal'a bitirdikten sonra alacağım bir D L C olacağına ben eminim şimdiden.
Benim biliyorsun o gibi oyunlarla pek aram yok. Kalbim kaldırmıyor.
Evet.
Yaşlıyım ben.
<laughs> Sen aksiyona gelemiyorsun.
Heyecanlanamıyorum. Ben aksiyona gelemiyorum. Fazla aksiyon beni bozuyor.
Bir diğer haberimiz ise eğlenceli oyunumuz Fall Guys'tan. Fall Guys için Twitch Rivals düzenlendi dün ve bunu da Mertcan takip etti. O yüzden sözü Mertcan'a bırakıyorum.
Aslında bunu seninle daha önce de konuşmuştuk.
Hı hı.
İzlemeyenler için buradan o videoya ulaşabilirsiniz. Ee, geleceği ne olacak şeklinde seninle konuşmuştuk.
Hı hı, evet.
Ee, dün bir iki oldu ve Twitch Rivals gerçekleşti. Eğlenceliydi. Ee, on altı takım yanlış hatırlamıyorsam katıldı.
Bu dünya çapında oldu değil mi? Hani yerel bir şey değil yani.
Dünya çapında oldu. Hı, evet, yayıncılar, e, sadece katıldı.
Hı hı.
Yayıncılar ve espor oyuncuları. E, bunlar katıldı. sekiz oyunluk bir mücadele gerçekleştirdiler. Ve en çok puan to- toplayan takım birinci, ikinci, üçüncü diye devam etti.
Evet.
E, Pqueen'in takımı dördüncü, Video Oyun'un takımı ise beşinci oldu. Kendilerini de tebrik ediyoruz.
Tebrikler. Son haberimiz ise T B F'den LoL'ün Türkiye Büyük Finalinde e, bugün oynandı. Bu videoyu çektiğimiz gün oynandı ve şampiyon Supermassive oldu. Five Ronins'le yaptıkları maçı üç iki kazandılar. Ben maçı tamamen takip etmedim ama e, şöyle bir baktım. iki sıfır öne geçti Supermassive. iki iki yakaladı Five Ronins ve e, bir umut geldi şampiyonluk için. Ama Supermassive işini şansa bırakmadı. üç iki oldu ve bir kez daha şampiyon oldu Supermassive. Bu gidişle hani yine ambargo koyabilirler lige. Sen ne düşünüyorsun?
Ne kadar am-, e, yurt içinde ambargo koyarlarsa koysunlar, yurt dışına gittiklerinde değerleri kalmıyor maalesef ki.
Ya bu, bu zaten Türkiye'deki kulüplerin en büyük sorunu. Türkiye'deki e-spor kulüplerinin en büyük sorunu. Ne yazık ki yurt dışına çıktıktan sonra belli bir seviyenin üzerine çıkamıyoruz. Şöyle ya, e-spor alanında bunu hani kısıtlayarak konuşursak Türkiye'de hala e-spor kültürü hem takım yöneticilerince hem de oyuncularla ben net bir şekilde oturduğunu düşünmüyorum. Yani bir profesyonellikte yurt dışındaki takımlara göre bir eksiğimiz var gibi e-spor olarak. Ee, yani dönemin belki en başarılı e-spor takımlarından biri C S G O takımı Space Soldiers. E, hatta onların çıkardığı oyuncular milli takım bazında şampiyon oldular dünyada. Ama buna rağmen takım olarak pek ileri gidemediler. En sonunda da dağıldılar. Komple takım dağıldı ki ben hiç beklemiyordum dağılmalarını. E, gerek yönetim anlamında gerek oyuncular anlamında bazı sıkıntılar var gerçekten yön-, yönetimsel olarak. E, bu yüzden de ben gidemedim, ileri gidemediğimizi düşünüyorum. Yani mental olarak e, sağlayamıyoruz. Başarı kıstasını yurt dışında bu nedenle sağlayam-, sağlayamadığımızı düşünüyorum.
E, bakalım şimdi Supermassive şampiyon oldu. E, yeni dünya şampiyonasında ne yapacak göreceğiz. Bu arada şöyle bir durum da var. Bu sene hiçbir futbol köklü e, e-spor takımı başarı sağlayamadı.
Başarılı yakalayamadı.
Bir tek Beşiktaş çeyrek finale çıktı. E, ancak o da Supermassive'e üç sıfır mı üç bir mi o tür bir skorla elendi. E, bunun dışında e-spor köklü kulüpler çeyrek finale kaldılar ve şampiyon da Supermassive oldu.
Açıkçası e, spor takımları bu e, turnuvaları çok ciddiye alıyorlarmış gibi gözükmüyorlar. Yani gerçek kulüpler bunu pek ciddiye alıyormuş gibi gözükmüyorlar.
Evet.
Daha çok reklam amaçlı yapıyorlarmış gibi geliyor bana.
Evet ya bir kulüp kültüründen çok hani e, bir sektör kültürü var e-sporda. Yani e, yöneticiler sanki işe bu bir hani spor, e-spor kulübü değil de bir şirketmiş gibi bakıyorlar. Buna hani kar edelim, bireysel kar edelim tarzında e, bakıyorlar gibi bir kulüp kültürü olmadığı için de ben pek e, bu yüzden de başarı gelmediğini e, düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, öte yandan bu arada ben e, bu sezon çok takip etmedim ama e, Wildcats çok iyi gidiyordu, onu gördüm. Yani zaten ligi normal tablosunda birinci bitirdiler playofflardan önce. E, hatta on dörde iki mi öyle bir skor tabloları vardı. Çok iyilerdi. Ama onlar da yarı finalde elendiler Five Ronin'e. Sürpriz oldu. Five Ronin dördüncü bitirdi. Ve alttaki sıra, alt sıralamalardaki takımları bir hayli yakın bitirdi. Şaşırdım Wildcats'in elenmesine. Bu seneki favori oydu. Yine şampiyon ama Supermassive oldu. Değişmedi.
Bir şekilde aynı takım her sene.
<laughs> Evet, bir şekilde bir şekilde Supermassive finali görüyor bir şekilde, öyle diyeyim yani.
Evet.
Şampiyon olamasa bile final oyna, en çok final oynayan takım olabilirler. Bu haftaki haber videomuz da bu kadardı. Açıkçası bu hafta ben pek bir, kısır bir haftaydı gerçekten.
Evet, biraz kısır geçti.
Ben de çok memnun olmadım yani gerçekten bu haftanın haberlerinden. Kanala abone olursanız ve bizi desteklerseniz çok seviniriz. Ayrıca aşağıdan hemen bu açıklama kısmından sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Böylece videolardan da haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.